Rhino'nun kardeşi hala Rhino'yu aramaya devam ediyordu. Ama bir sıkıntı vardı ki bizimkiler bir portala girmişti.
Kanka beni bekle.
Burası da neresi?
Aman Allah'ım.
Işınlanma büyüsü. Burada ne arıyorsunuz? Siz burada yeni misiniz?
Evet de sen ne yapacaksın ki?
Peki iyi misiniz? İyi misiniz derken hasta olarak mı iyi misiniz? Yoksa kötü düşman olarak mı?
Kanka ben kılıcı çıkarttım, ne olur ne olmaz.
İyiyiz de sen ne yapacaksın ki?
Işınlanma büyüsü.
Ay, ha?
Al bakalım. Puh.
Işınlanma büyüsü.
Yardıma ihtiyacın var mı?
Burada düşmanla savaşıyoruz. Tabii ki de yardıma ihtiyacım var. Tamam geliyoruz geliyoruz.
Hemen. Eller havaya donlar aşağı, yardım geldi.
Buradan kaçma vaktim geldi. Işınlanma büyüsü. Peşinden gidelim usta. Ne ustası oğlum? Ben daha gencim. He pardon.
Hop hop hop. Sözünüzü bölüyorum ama ustalığın gençle ne alakası var?
Sen o tarafını boş ver kardeşim. Bu arada peşinden gitmeyelim ha, boş ver. Gitti zaten. Şimdi siz nasıl buraya geldiniz onu açıklayın bana. Bu arada bu evrenin adı ne sorması ayıptır. Akış evreni, akış. Çocuklar neredesiniz?